Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani Türkiye'de tek bir ayarla sizleyim. Yani bu videoyu hiç görmedim. GameLoop için görmedim tabi, öbür oyunlar için illaki vardır. Yani hiç görmedim öbür oyunlarda. Bugün size onu paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz göstereyim. Bakın şurada AMD. Bu ayarı AMD'ler için paylaşacağım. Bu arada 100 takipçide efsane bir video gelecek. Şimdi söylemeyeceğim ama 100 takipçide göstereceğim. Şimdi sizde şu evdedir. Bu şekildedir. Hatta aynen bu ev konumundadır. Üstten ilk önce performansa tıklayacağız. Sizde bunlar bu şekilde yok yazıyordur. Buranın üstünde şuradaki artıya bir kere basıp şu örnekleme aralığı aralıkları sizde normalde 2'dir. Bunu 5'e çekin. Ardından arkadaşlar üstten ayarlanıyor segmenti var. Ayarlanıyor. Buna bir kere tıklayın ve burada GPU hız aşırtma. Bu sizin ekran kartınızı şey yapıyor. Overclockluyor. Bunu seçiyoruz. Ardından sağ üstte ayarlar butonu var. Ona bir kere tıklıyoruz. Ve buradan ekran kartlarına geliyoruz. Sağdan oyun grafikleri. Burada sizde yoktur. Bu Android emülatör. Şuradaki 3 noktaya tıklayıp bir oyun ekle diyorum. Ve bu bilgisayara geliyorum. Yerel disk, Program Files, TX Game Assistance, UI, Android Emulator N. Bakın Android Emulator değil, Android Emulator N'e basıp aç diyoruz. Ardından Android Emulator N'e tıklıyorum. Bakın geldi bu şekilde. Buraya geliyorum. Radeon gecikme önleme etkin. Radeon Chill'i kapatın. Görüntü keskinleştirme açın. 80'e çekin bunu. Geliştirilmiş senkronizasyonu açın. AMD FreeSync açık yapın. Bu normalde AMD'nin iyileştirmiştir. Ölçekleme modu genel ayar diyoruz. Yani bunu tam panel yapayım hatta. Tam sayı ölçeklemesi de bu şekilde normal kalsın. Daha o değiştirmez. Üstten bir oyun performansını ayarlı butonuna bir tıklayalım. Burada bir şey yapamıyoruz. <clears throat> Ayarlarımız bu kadar. Sizlere bir de GameLoop'un ayarlarını göstereyim.
Üstten 3 noktaya tıklıyorum. Ayarları tıklıyorum. Temel ayarları da bu üçü kapalı olsun. Motor ayarlarında ayrı grafikleri öncelikli olarak kullanın. Kesinlikle açmayın. Oyununuzu yani çok kastırıyor. Burada oluşturma ön belleğini etkinleştir. Kapalı açık. Genel render ön belleğini zorla açık. Render optimizasyonu açık. Dikey senkronizasyonu etkinleştir açık. Çözünürlüğü biliyorsunuz, değişik çözünürlüklerde kullanıyorum. Bu arada 1920 1080 deneyim dedim. Öyle ekran DPI'niz 400'de kalmasını tavsiye ederim. Bilgisayar öyle bir kötüyse, yani çok kötüyse 120 alın, orta seviye ise 240'a almanızı tavsiye ederim. Benim bilgisayarım 20.000 liralık çünkü. Alttan oyun ayarlarını tıklıyorum. Ben bunu 2K'da kullanıyorum. Bu akıcı, bu da 90 FPS. Ben böyle kullanıyorum. Tabi bunu 1080p'de çekebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu ayarları yaptıktan sonra GameLoop'unuz neredeyse, ben şu an masa üstünde yok. Hatta sizler için şöyle yapayım. Masa üstüne aktarayım. Yani masa üstünüzdedir bu GameLoop büyük ihtimal. Sizler için masa üstüne aktarayım hatta şuradan. Program Files. Şöyle ben bir masa üstüne aktarayım sizler için. Ha neyse, masa üstünüzde olacaktır. Hatta hiç masa üstünde uğraşmayalım. Bu bilgisayar, yerel disk, program files. <clears throat> Buradan TX, Game Assistance, UI ve buradan Shader Cache klasörüm. Bunun içindeki her şeyi temizleyin. Ya bakın kaç tane öğe varmış. CTRL A yapıp şu şekilde CTRL A yapıp Shift'e basıp Delete'ye basıyorum. 4353 tane öğe varmış arkadaşlar. Siliniyor diyorum. Bunların geçerli olması için bu Shader Cache klasörünü temizlemeniz gerek. Evet, yaptıktan sonra GameLoop'a giriyorum. Çözünürlük videosu da 50 abone falan gelir arkadaşlar, haberiniz olsun.
Başka yapılacak bir şey var mı diye düşünüyorum. <laughs> Benim aklımda kalmadı. Bu arada görüntünüz çok net olacaktır. Öyle böyle net değil, hani köpek gibi net olacaktır. <clears throat> Öyle böyle net değil yani. Benim daha %80'de kullanıyorum netliği, %100'e çektiğimde çok net oluyor. O yüzden onu kullanmıyorum. Yani gözüme acıtabiliyor, o kadar net oluyor. Bu da yine çok net ama yani benim için iyi. Bakın şu alttaki yazılardan böyle keskinliği anlayabilirsiniz. F11'e basıyoruz. Ardından şuradaki hızlandır butonları bir kere tıklarsanız çok güzel olur. Ön belleği de temizledik. Bir kere daha basıyoruz. Evet, bir daha temizlenmeyecektir büyük ihtimalle. Evet, temizlenecek bir alan bulamadı diyene kadar orayı temizleyin. Ve görüyorsunuz netliği. Öyle böyle bir netlik yok yani, köpek gibi netlik var. Gençler, benden video bu kadar olsun. Şöyle grafikleri de göstereyim ardından. Benden bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.